Merhaba, bugün sizlere SentezLIVE E R P programında kullanıcı tanımlı raporları anlatacağım. Kullanıcı tanımlı raporları kullanarak sürükle bırak işlemleri veya S Q L sorguları ile X M L oluşturmadan programda özel raporlar yapabilirsiniz. Programa getirilen bu özellikten önce S Q L sorguları ile yapılan özel raporların programa eklenebilmesi için sorgunun X M L formatına uygun hale getirilmesi gerekiyordu. Ve bu da ekstra zaman harcadığımız bir işlemdi. Kullanıcı tanımlı raporlar ile bu zaman kaybı ortadan kalkmış ve S Q L bilgisine çok da gerek kalmadan özel raporlar yapılabilmesi sağlanmıştır. Şimdi SentezLIVE E R P programında bu işlemlerin nasıl yapıldığını uygulamalı olarak görelim. Kullanıcı tanımlı raporlara ayarlar modülünden tanımlamalar başlığı altından kullanıcı tanımlı raporlar sekmesinden ulaşıyoruz. Ee, karşımıza açılan bu listede, e, kullanıcı tanımlı, e, raporların tanımlandığı, e, liste mevcuttur. E, bu listeye yeni bir rapor eklemek için sağ tık yeni rapor ekle veya F dört tuşlarına basmamız gerekir. Açılan pencerede, e, rapor tanımını yapabileceğimiz, e, bölümler mevcut. Dosya adı, e, ben fatura detayındaki, e, malzemelerin muhasebedeki satış hesap kodları ile birlikte, e, görebileceğim bir rapor hazırlayacağım. Buna uygun olarak, e, detaylı fatura listesi diyeceğim dosya adıma. Rapor başlığıma da detaylı fatura listesi diyeceğim yine. Ee, bu raporu genel muhasebe modülüne eklemek istiyorum. Ee, bu sebepten modül yerinden, e, genel muhasebeyi seçmem gerekiyor. Ee, eğer ki ben bu raporu sadece, e, bir kullanıcının veya birkaç kullanıcının görmesini istiyorsam, e, böyle bir kısıtlama yapmak istiyorsam eğer, yetkililer seçeneğinden, e, bir kullanıcı veya birkaç kullanıcı seçip sadece bu seçtiğim kullanıcıların raporu görüntülemesini sağlayabilirim. Ben, e, şu an bir seçim yapmayacağım. Bütün kullanıcıların görebilmesini sağlayacağım bu sebeple. E, sonrasında otomatik kolon oluşturulacak seçeneğini işaretliyorum. E, bu ilgili düzenlemeleri yaptıktan sonra SentezLIVE, e, benim database adımdı. Database'imde bulunan tabloları D B O, e, başlığı altındaki imlece tıkladığımda, e, bu tablolar benim karşıma listelenecektir. E, buradan kullanacağım tabloları, e, çift tık veya sürükleyip orta alana bırakmam gerekiyor. Ben, e, şimdi Fatura ve e, muhasebedeki satış hesap kodlarını kullanacağım için e, E R P Inventory Receipt Item tablosunu kullanmam gerekiyor öncelikle. Çift tıkladım ve e, bu tablom ana ekrana gelmiş bulundu. E, aynı şekilde E R P Inventory Receipt tablomu kullanacağım. E, ve Inventory tablomu, yani stoklarımın bulunduğu tabloyu kullanacağım. Ve aynı şekilde e, muhasebe ile bağlantısını sağlayan E R P Inventory I A tablosu. Yine buna da çift tıkladım ve ortalarına gelmiş bulundu. Ve e, muhasebe hesap kodlarımın olduğu tablo E R P e, G L Account tablosu. Yine buna da çift tıkladım. Şu an e, tablolarım burada ve birbiriyle e, ilişkilerini otomatik olarak program kendisi yapmış bulundu. Bir de ben buraya e, fatura başlık bilgilerinin tutulduğu E R P Invoice tablosunu da ekliyorum. Şimdi e, eklediğim bütün tablolar alanlarıyla karşımda ama ben e, bütün alanlarını istemiyorum. Sadece raporumda görmek istediğim alanları e, seçip raporumu listelemiş olacağım. E, öncelikle ben invoice tablosundan e, receipt no'yu, yani fiş numarasını, receipt date'i, fiş tarihini e, ve document no'yu seçiyorum, belge numarası. E, sonrasında faturamın detayındaki e, malzemeleri görüntüleyebilmek için ise inventory tablosundaki inventory code ve inventory name alanlarını seçiyorum. Şimdi e, E R P Inventory Receipt Item tablosundaki quantity, yani miktarımı seçeceğim. Şimdi ben miktarımı da görmek istiyorum raporumda. Quantity alanı. Onu da seçtim. Yine seçtiğim alanlar aşağı doğru sıralanıyor. Aynı zamanda sorguya da eklenmiş bulunuyor. Ve şimdi e, muhasebe hesap kodlarını, satış hesap kodunu ve hesap adını görmek istiyorum. Bu yüzden account code ve account name'i seçiyorum.
E, malzeme kartında tanımlı olan birden fazla muhasebe hesap kodu olduğu için ben bunu e, sadece satış hesabını almak istiyorum. Bu sebepten e, E R P Inventory I A tablosunda Type No'yu da ekliyorum ki e, bir koşul belirleyeceğim bu Type No'ya göre. Diyeceğim ki e, Type No'su eşittir dört olanları getir. Yani sadece malzemenin satış hesabını getir diyeceğim. E, ve ben bu rapora e, bir de tarih opsiyonu eklemek istiyorum. Opsiyonlar sekmesine tıklayıp parametre adına e, bir başlangıç tarihi ve de bitiş tarihi ekleyeceğim. E, bu yüzden parametre adına add start date, e, başlığıma da başlangıç tarihi diyeceğim. Kontrol tipine de e, date editor, editörü seçeceğim. Bitiş tarihi için ise end date parametresini tanımlıyorum. Kontrol tipi yine date editor. E, şimdi bu kontrolü e, invoice'daki receipt date ile ilişkilendireceğim için e, bu alanda e, bir between komutu kullanıp, yani arasında komutunu kullanıp e, opsiyona girdiğim tarihler arasındaki e, faturaları listelemesini sağlayacağım raporun. Buraya parametre isimlerini belirliyorum opsiyondaki. Şu an ben opsiyondaki tarih aralığını belirtmiş oldum, fiş tarihini. Şu an ilgili seçimlerimi yaptım ve koşullarımı da belirttim. E, raporu şu an görüntüleyebilirim. F beş ile bu raporu kaydediyorum. Rapor dosyası kaydedildi ve bu pencereden çıkıyorum.
Benim eklemiş olduğum e, rapor listede şu an mevcut. Detaylı fatura listesi diye. Değişikliği algılaması için programa tekrar giriş yapacağım. Ben genel muhasebe modülüne eklemiştim bu raporu. O yüzden genel muhasebe modülüne tıklayıp e, detaylı fatura listesi adını vermiştim. E, detaylı fatura listesi raporuna tıkladım. Ve karşıma e, tarih opsiyonları bulunan bir e, rapor çıktı. E, bu opsiyona bir başlangıç tarihi ve de bitiş tarihi belirleyip sadece bu tarihler arasındaki faturaları ekrana e, almış bulunacağım. Şu an gördüğünüz gibi e, ben fiş tarihini burada istemiyorum. Çünkü ben onu sadece bir koşul belirtmek için eklemiştim raporumu. Type no'yu da aynı şekilde onu da kaldırdım. E, şu an e, bu raporu listelemiş bulundum. E, fakat alan isimleri e, database'deki gibi gelmiş bulundu buraya. Yani İngilizce şekliyle geldi. Receipt no, document no olarak. Ben bunları e, Türkçe olarak da görebilirim. Onu da şu şekilde sağlıyorum. Yine raporuma geliyorum. Aynı zamanda bu yaptığınız raporları e, geriye dönüp tekrar düzenleme yapabilirsiniz. Detaylı fatura listesiydi. Sağ tık raporu düzenle diyorum. Dediğim gibi burada e, alanlar database'de bulunduğu isimleriyle geliyor. Ben ama buraya e, column name'leri görmek istediğim alan isimlerini belirtirsem buraya belirttiğim isimlerle raporu görüntülemiş olacağım. O yüzden ben buraya e, fiş no diyeceğim. Burada fiş tarihi, document no belge numarası diyeceğim. Inventory code yani malzeme kodu. Buna da malzeme kodu diyeceğim. Malzeme adı, miktar, Hesap kodu ve hesap adı diyeceğim. Bu değişiklikleri algılamak için tekrar bir F beş ile e, raporu kaydediyorum. Kapatıp tekrar bir kullanıcı girişi yapacağım değişikliği algılaması için. Genel muhasebe modülüne eklemiştik raporumuzu. Detaylı fatura listesiydi adı. Rapora bir başlangıç ve bitiş tarihi belirtiyorum. Ekrana diyorum. Şu an benim o e, kolon name'e yazdığım alan isimleriyle raporumu görüntülemiş bulundum. E, bu tarih opsiyonlu raporumuz bu şekildeydi. E, şimdi e, bir de kullanıcı tanımlı raporlara e, kendimiz oluşturduğumuz bir S Q L sorgusuyla da e, bir sorguyu ekleyip e, X M L oluşturmadan programın e, oluşturmasını sağlayabiliriz. Yani bir ekstra bir X M L oluşturma ile ilgili bir zaman kaybımızı da ortadan kaldırmış bulunuruz. E, şimdi tekrar bu örnek için e, yeni bir rapor ekliyorum. Malzeme listesi diyeceğim. Modül yeri olarak da malzeme yönetimini seçiyorum. Yine e, herhangi bir yetkili belirtmiyorum. Bütün kullanıcılar görsün diyorum raporu. Şimdi S Q L'de hazırlamış olduğum küçük sorguyu kopyalıyorum. Ve e, kullanıcı tanımlı rapor ekranındaki sorgu alanına yapıştırıyorum bu sorguyu. Şu an e, sorgumdaki tablolar ve ilişkileri ve seçmiş olduğum alanlar şu an karşımda listelenmiş bulundu. E, ben bu sorguyu e, bu pencereden çıkmadan e, sorguyu dene deyip sorgunun çalışır bir sorgu olup olmadığını e, kontrol edebilirim. E, program bana e, sorgu başarılı uyarısı verdiğinde bir sorun yok anlamına gelmektedir. E, yine sorgu sonucunu gör deyip e, sorgunun verdiği sonucu bu ekrandan çıkmadan e, görüntüleyebilirim. Şu an gördüğünüz gibi e, raporun sonucunu ekranda listelemiş bulunduk.
Yine bunu F beş ile kaydediyorum. Tekrar programa kullanıcı girişi yapıyorum. Şimdi e, malzeme yönetimi modülüne eklemiştim. Bir de buradan kontrol edeceğim. Malzeme listesiydi raporun adı. Ekrana diyorum. Şu an e, bazı alanlar boş geliyor. Çünkü e, bütün fişler e, stok fişi değil, hizmet fişleri de var burada. Şu an dolu olan alanlar karşımda. Yine e, bu şekilde sorguyu dışarıda oluşturup istersek programa da sorguyu ekleyip X M L oluşturma derdinden kurtulmuş oluyoruz. Ee, kullanıcı tanımlı raporlarla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.